Allah'ım. Allah'ım. Oğlum senin niye bin beş yüz yirmi altı takipçin var? Bir tane de değil, iki tane çekmiş. Üstünde de renkli atleti var, evet.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? Bana nerelisin diyorlar. Diyarbakırlıyım diyorum ama inanmıyorlar. Hiç benzemiyorsun diyorlar. Ne yapayım oğlum? Konumda domatesle mi gezeyim ha? Bu domatesi yiyeceksin ha. Bak böyle lok lok yiyeceksin ha.
Lok lok. <laughs> Çok utandım. Ay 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 ay. <laughs> Lok lok. Bu domatesi alacaksın, lok lok yiyeceksin. <laughs> Çok başarılı. Yani Mehmet'im aşırı başarılı gerçekten. Bir gün yan yana gelirsek ben Mehmet'ime şunun sözünü vereyim. Kendisinin e, TikTok'ta gerçekten önde gelen bir influencer olmasını ben çok çok istiyorum. Lütfen şey yapalım. E,
Abi ben kıza
bu videoyu birlikte çekelim. Mehmet. Sen şey yap. <laughs> Abi ben kıza bakıyorum, kız bana bakmıyor. Ben de şey yapayım. Oğlum belki kız kördür. <laughs> Kameraya bakıp yürürler. Tövbeler olsun. Ay şimdi siz link de istersiniz ya. Hatta siz şimdi bunu alırsınız. Alırsınız siz bunları şimdi YouTube'lara da atarsınız ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım siz şimdi bunu alır Mehmet'i falan etiketli etiketli Instagram'lara da atarsınız siz bunu. Yaparsınız ama hep tanımadıklarım yapıyor. Yani tanıdığım bildiğim insanlar yapsa hani gene okey. Ama işte hep tanımadık. Ee, ne demek fikri verir? Ben fikir vermedim. Ben fikir ver, ben fikir mi verdim? Benim chatim söylesin, benim chatim dursun. Ben size fikir mi verdim? Ne olur söyleyin. Allah aşkına. Ben size bir fikir verdim, bir şey söyledim mi size? He? Dedi mi bir şey? Bak gördün mü? Hepsi yok, hepsi hayır diyor. Hepsi hayır. Ne fikri? <laughs> Gördün mü? Yok ki öyle bir şey. Öyle bir şey yok kardeşim. Kendi kendine uydurmayacaksın. Anladın mı? Kendi kendine uydurma. Efendi! Öyle bir tarafından atma. Enes Efendi. Ben fikir verdim. Ne münasebet ya. Efendim.